Merhabalar. Şimdi size kütle bölü kütlece yüzde çözelti konusundan bir deney yapacağım. Önce deneyimizin sorusunu çözelim. 200 gram %5'lik sodyum bikarbonat çözeltisi nasıl hazırlanır? Çözümümüz 200 gram sodyum bikarbonat çözeltisini payına 5 gram sodyum bikarbonat, paydasına 100 gram sodyum bikarbonat çözeltisi yazarak çözüyoruz. Çözeltiler birbirini götürüyor ve 10 gram kalıyor geriye. 200 gramdan 10 gram çıkartıyoruz ve 190 gram su ekleyerek bu çözeltiyi hazırlıyoruz. Şimdi deneyimize geçelim. Burada 10 gram sodyum bikarbonatımız var, yani normal karbonat. 10 gramı yaklaşık bir kaşığa denk geliyor. Burada da yaklaşık 190 gram, yani bir bardaktan biraz daha az suyumuz var. Aslında buna ev yapımı gazoz da diyebiliriz. Bu deneyimizin amacı evde gazoz yapabileceğimizi göstermek. Ve tamamen çözünene kadar karıştırdım. Bu kadardı.